Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere canınız tatlı çektiğinde sadece 3 malzeme ile 3 dakikada hazırlayabileceğiniz dondurma tadında bir tatlı tarifim var. Dünyanın en kolay tatlılarından bir tanesi diyebilirim. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Öncelikle karıştırma kabımın içerisine bir paket krem şanti ve bir su bardağı soğuk sütümü alıp koyulaşıncaya kadar iyice çırpıyorum. Kıvamı bu şekilde oluncaya kadar çırpalım. İçerisine 2-3 yemek kaşığı kadar sürme çikolatamı ilave ediyorum ve tekrar çırpmaya devam ediyorum. Çikolatamı içerisine ilave edip iyice çırpıyorum. Tatlımı hazırladım. Gördüğünüz gibi sadece 3 malzeme ile 3 dakikada hazırlayabileceğiniz bir tatlı. Kabımın içerisine silikon torbamı geçirip hazırlamış olduğum krem şantili tatlımı silikon kalıbımın içerisine alıyorum ve sıkma torbası ile kaplarımın içerisine sıkacağım. Bu şekilde sufle kapları kullandım. Kabımın içerisine hazırlamış olduğum tatlımı torbam ile sıkıyorum. Bu şekilde 3 tane sufle kabını doldurdum. Yani bir paket krem şanti ile 3 tane sufle kabını dolduracak kadar tatlı oluyor. Bir sufle kabı bir kişi için biraz fazla oluyor arkadaşlar. İsterseniz daha küçük kaplarda da hazırlayabilirsiniz. Tatlılarımı hazırladım. İsterseniz dinlendirebilirsiniz buzdolabında. İsterseniz de dinlendirmeden hemen servis edebilirsiniz. Tatlılarımı ben biraz buzdolabına koyup dinlendirdim. Daha sonra dolabımdan çıkartıp üzerlerini süslüyorum. Üzerini süslemek için kakao kullandım. Bir miktar üzerlerine kakao serpiyorum. Üzerini süslemek tamamen size kalmış. Dilediğiniz şekilde üzerini süsleyebilirsiniz.
Görüntü olarak daha güzel görünmesi için üzerine bu şekilde top çikolatalardan koydum. Dediğim gibi sizler üzerine dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Tatlılarım hazır. Bir tanesinden bir kaşık alıp kıvamını da sizlere göstermek istiyorum. Kesinlikle dondurma tadında harika bir tatlı oldu. Sadece 3 malzeme ile 3 dakikada hazırlayabileceğiniz dünyanın en kolay tatlılarından bir tanesi. Yapıp deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu bu kısmına kadar izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Yeni videolarımdan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı unutmayın.